Selamun aleyküm arkadaşlar. Hepiniz yeniden kanalıma videoma hoş geldiniz. Ben Zeynep. Bugünkü videomda çok önemli bir konuya değineceğiz. Ee, bu elimde gördüğünüz e, kılıfın içindeki kalem e, önemli ve e, değişik bir kalem. Üç özelliği var. Şimdi onlardan bahsedeceğim sizlere. E, bu kalemi bize okulda müdür ve Seda abla, yani müdür yardımcısı getirdi. Sınıfımıza dağıttılar bize. Benim şansıma turp kalem çıktı. Ee, şimdi bunu çıkarıyorum. Burada, buradaki detayları da gireceğiz birazdan. Şansıma zaten burada görüyorsunuz. Turp yazıyor. Turp çıkmıştı. Üstüne basmışlar. Ee, şurada görmüş olduğunuz yeşil kısımda şekilde. Bunların içinde sizin göremediğiniz iki tane turp, turp tohumu var. Ee, şimdi işte e, iki, iki özelliği bu. E, hem turp açması, yani tabii e, sınıftaki arkadaşlarımın bazılarına fesleğen geldi. E, işte ne bileyim başka şeyler geldi. Bana da renk turp gelmişti. E, özel, üç özelliği şu. E, üçüncüsünü e, sonra saklayacağım. Turp açması, e, ekilmesi, kalem olması. Buradaki detayları şimdi giriyoruz. Burada zaten yazıyor, önce kalemimiz sonra dünyamız çiçek açsın yazıyor. Bu kalemin adı Yeşeren Kalem arkadaşlar. Zaten e, açtığı için ad, bunun adını öyle vermişler. Burada talimatları yazıyor. Biraz kullandıktan sonra tabii e, <laughs> oradan turp çıktıktan sonra falan aldıktan sonra yine kullanabilirsiniz kalemi. E, burada talimatları yazıyor. İlk önce kalemi şu şekilde koyuyormuşsunuz. Sonra işte biraz güneş görüyormuş, biraz suluyormuşsunuz. Sonra da işte çıkıyormuş. Mesela bu bitki olarak koymuşlar ama bende turp çıkacak. Ee, ve burada ek e, üçüncü özelliğini söylüyorum. Ek, ek paket olarak e, şurada bir özel söz yazmışlar. Pakete atma, kitap ayrıcı olarak kullan. Evet arkadaşlar, üçüncü özelliği bu. Ee, yani e, ayrıca olması harbiden gerçekten iyi bir fikir. Ee, hem yani kartondan falan doğal ve güzel bir fikir. Şimdi dediğim gibi arkadaşlar, e, şu ana kadar gördüğüm en faydalı e, kalem. Kalem diyorsun. Kalem nerede? <laughs> Kalemin arkasında durmuş. E, şimdiye kadar e, gördüğüm en e, faydalı kalem tüyosu, kalem tüyosu değil de e, kalem arkadaşlar. Kalem şekli. Gerçekten bunu düşüneni tebrik ediyorum. Çok güzel e, bir, bir <laughs> faydalı bir e, şey düşünmüş. Şimdi e, Öyle. Bu arada arkadaşlar size bir kitap öneriyorum. Ee, bu Birsen Ekim Özen'in kitabı. Çocuk serisi kitabı. beş beş serilik. Bir tane kita e, çanta kitap e, çantalı koyma yeri var. Çantası var diyelim kısaca, işte kitap çantası var böyle cırt cırtlı. E, ben onlardan çıkardım. Zaten çıkmıştı. Birincisini zaten okuyordum. Burada içine e, yine hatta şurada kalsın. Evet, şöyle. Bu da arkadaşlar soru cevap yeri. Bunların hepsini okuduktan sonra siz e, size yani size soruyor. Ben bu serinin beşini de okumuştum arkadaşlar. Yine başlamak istedim. Yine işte e, inşallah bitirebilirsem bitireceğim. Yani tavsiye ederim arkadaşlar. E, babamlar benim, benim pardon babamın hediyesi. Babamın ve annemin hediyesiydi bu bana. E, doğum günümde almışlardı. Bizim buradaki kitap evinden almışlardı arkadaşlar. Bunun büyük büyük olanları var. Yani tek tek ve e, büyük kalın olanları var. Mesela Şirin İstanbul'u geziyor. E, Şirin Kız Kulesi'nde falan. Zaten buradaki e, buradaki serinin kahramanının adı Şirin arkadaşlar. Bu kız. Her yerde de arkadaşlarıyla e, işte maceralara atılıyor. E, böyle bir seri. Bunu da tavsiye etmek istedim kalemin e, yanında. Böyle arkadaşlar işte.
Selamünaleyküm kızım.
Aleykümselam.
Desteğe geldim sana. E, neyi anlatıyordun sen? Kalem mi?
E, kalem, kalem tanıtımı yaptım. E, üç farklı bölümden kalem tanıtımı yaptım.
Hmm.
Bir de kitap, sizin aldığınız kitap serisinin tanıtımını yaptım.
Ne güzel kızım. Başarılar dilerim sana.
Böyle. <laughs> Sağ ol.
Kalemi yalnız ilk defa görüyorum. Değişik bir kalem.
Evet, okul dağıttı. Bana benim şansıma çok geldi. Zaten arkadaşlara
Top, toprağa ekiyorsun. Tekrardan e, tohum olduğu için turp çıkıyor.
evet. Evet, şöyle ekiyorsun, ekiyorsun, <laughs> ekiyorsun. Böyle yandan çıkıyor. Zaten arkadaşlar anlattım.
Tamam.
Burada talimatları yazıyordu, gösterdim.
Ne güzel.
Şurada iki tane küçük e, tohum var. Turp tohumuymuş.
Evet.
Şimdi sana veriyorum.
Sözü bana veriyorsun yani. E, bana veriyorsun da e, konu içerikliğini bilmiyorum. Kapatacaksın herhalde değil mi? Videoyu mu kapatacaksın?
Evet, sen biraz e, istersen e, niye geldin falan anlat. Zaten destek amaçlı geldiğini biliyoruz.
Destek amaçlı geldim. İşte kitapları tanıttım. Kalemi tanıttım. E, çok faydalı bir kalem. Hem geri dönüşümlü. Toprağa ekiyorsun. Tekrardan fidan olarak çıkıyor.
Zaten üç bölümün arkadaşlar anlatmıştım.
Evet. E, farklı bir kalem.
Okulda gerçekten güzel bir etkinlik yapmışlar.
Bu direkt etkinlik değil. Direkt zaten müdür ve e, müdür yardımcısı Seda abla geldi. E, dağıttı bize. Müdür dağıttı. Seda abla da e, burayı açmayacağımızı falan anlattı bize.
Evet. Kalemi kullanacağım.
Ben de
Kullandıktan sonra onu toprağa ekeceğim. Saksıya mı ekeceğim?
Yani herhangi bir, bir çiçeğin yanında da ekebilirim. Sukulentin yanına da ekebilirim. Direkt şöyle yandan.
Tamam. Ne güzel. İyi başarılar diliyorum. Kapanışı yap bakalım o zaman.
Tamam. Hatta birlikte yapalım.
Tamam.
Evet arkadaşlar, bir e, içerikli videomuzun da sonuna gelmiş bulunmaktayız. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Videomu beğendiyseniz beğen tuşuna basıp abone olup like atmayı lütfen unutmayın. Yüzünüzden gülücük, kalbinizden sevgi eksi eksik olmasın.
Kalbimizden sevgi eksik olmasın.
Hoşçakalın.
Allah'a emanet.